İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim, 20 yaşındayım. 18 yaş maddesi zaten gençliğin önüne atılmış bir yem gibi bir şey aslında ama gençliğin çoğu zaten buna kanmıyor. Çünkü milletvekili olamayacağımızı hepimiz çok iyi biliyoruz. Milletvekili seçilmek için yapılan çalışmaların milyarlar aldığını ve bizim buna yetecek bir bütçemiz zaten yok. Çünkü bu okulda insanlar harç paralarını ödemek için çalıştıklarından örgün eğitime katılamayan arkadaşlarımız var ki biz bu okulda siyaset yapmaya çalıştığımızda, forumlar düzenlediğimizde, tartışmalar düzenlediğimizde okulumuzda bizim üzerimize saldıran güvenlikler olsun ya da bizim okuldaki kendi sosyal alanımızı işgal eden sivil polisler olsun, bizim bu tartışmalarımıza ya da yürütmek istediğimiz siyasete zaten müdahale etmek isteyen insanlar var. Okulda dağıttığımız küçücük bir bildiriden, küçücük bir kağıttan bile korkan insanların bizi mecliste görmek isteyecekleri bize çok gerçekçi gelmiyor açıkçası. Tek adamın himayesine sokulmaya çalışılan bir memleket söz konusu ve üniversiteler aslında tek adamlığı kendi üniversitelerinden çok iyi biliyor. Gerek rektörlük seçimlerinden, gerekse ihraç edilen hocalarımızdan. AKP gençliğin siyasete katılmasını istemiyor. AKP gençliğin düşünmesini, sorgulamasını da istemiyor. Biz okula bir afiş asmak istediğimizde bu zaten yasak, afiş asamıyoruz. Bildiri dağıtmak istediğimizde zaten güvenlik kuvvetleri hemen arkamıza takılıp bizi takip edip bıraktığımız bildirileri ya yerinden topluyor ya da bize direkt müdahalede bulunuyor. Bu yüzden zaten soruşturma açılan ve ceza almış olan da birçok arkadaşımız var. Havuzlu bahçede oturup 5 kişi, 6 kişi konuşmaya başladığımızda, bir forum yaptığımızda aramızdan ayrılan bir arkadaş, yürümeye başlayıp aramızdan ayrılan bir arkadaşın peşine hemen güvenlik takılıyor ve nereye gidiyor diye takip edildiği, taciz edildiği bir üniversite ortamı yaşıyoruz aslında. Üniversitede yapılmak istenen bu hayır çalışması da zaten üniversite YÖK tarafından, YÖK eliyle de üniversitede engellenmeye çalışılıyor. Yani daha doğrusu üniversitede herhangi bir siyasi propaganda yapamazsınız deniyor bize ama hayır dışında yapılmak istenen bütün propagandaların yapılmasına izin varken sadece bizim yaptığımız siyasi çalışmalar engellenmeye çalışılıyor. Herhangi bir üniversitenin okuyan, düşünen, sorgulayan bir üniversitenin böyle bir anayasa değişikliğine evet demesi çok kabul edilir bir şey gibi gelmiyor bana.